Herkese merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar ee, sizlerleyiz. Video çekeceğiz. Pazar alışverişi yaptım. Biraz kıyafet, biraz yiyecek, biraz işte kahvaltılık vesaire falan filan. İsterseniz hemen neler almışız onlara geçelim. Ee, şöyle hemen şu arkaya koydum. Başlayalım buradan. Büyük oğluma şöyle üç tane eşortman aldım. Şöyle paçaları lastikli. Şöyle bunların tanesi yüz elli liraydı. Şöyle. Bu da laciverti. Bu da aynı şekilde lastikli. Sonrasında bu da gri. Bu yüz liraydı. Böyle evde giysin diye böyle salaş seviyor kendisi. O yüzden şöyle aldık. Onlar yüz elli lira. Bunlar da yüz liraydı tanesi. Sonrasında Mete'ye de mont aldım bir tane. Şöyle. Kolları lastikli. Sonrasında burada bir tane cebi var. Şöyle şapkası böyle. Şöyle güzel bir mont. Bu da dört yüz T L'ydi. Sonrasında <clears throat> çorap aldım. Eşime, kendime, çocuklara. Şöyle. Bir tane şöyle aldım. Hello Kitty'li. Biraz çocuk çorabı gibi ama güzel, beğendim. Şöyle çorap. Batuhan'ı da almıştım ama burada. Şöyle. Batuhan'la da şöyle. İki tane beyaz, bir tane siyah aldım. Sonrasında başka ee, iç çamaşırı aldım. Bunları göstermeye gerek yok. Mete ile. Mete'ye yani. Sonrasında Mete'ye bir tane şapka, Galatasaraylı kendisi. Galatasaray şapka aldım ama o da beni arkada izliyor. Bu da yüz liraydı arkadaşlar. Çoraplar da üç tanesi elli liraydı. Diğerleri de e, kaliteli çoraplardı. Onlar da yüz elli lira tuttu. Hayır, otur orada kuşum. Sonrasında bir te- tezgahta vardı. Görüşürüz. Eh, bir tezgah açmışlardı. Orada ne alırsan yüz, pardon elli liraydı. Şöyle. E, Trendyol diyor. Şöyle bir tane tişört aldım. Böyle gece yatarken de giyerim. Gündüz de. Yani evde de giyerim. Şöyle elli liraydı arkadaşlar. Baksana çok güzel. Dökmüşlerdi öyle. Bir tane şort aldım. Yazın giyerim. Şöyle güzel. Bu da cepli. Bu da Trendyol'un. Dökmüşlerdi oraya. Bu da elli liraydı. Bir tane de şöyle evde giymeye pijama aldım. Eşortman artık ne deniyorsa şöyle. Bu da çok hoşuma gitti. Cebi var arkasında. Önde de cepleri var. Bayağı e, şey geniş kalıplı aldım. Ee, evde yatarken giyerim yani. Salaş. Ee, sonrasında bakayım, başka kıyafetle ilgili bir şey yok sanırım. Pazar alışverişine geçelim. Ama bir de şunu aldım. <clears throat> Bu da yüz liraydı şöyle. Şöyle. yüz T L'ydi. Düğmeleri açılıyor mu? Süs mü? Açılıyor düğmeleri şöyle. Bu da yüz liraydı. Sonrasında e, pazardan aldıklarım. Soğan aldım. E, dereotu maydanoz aldım. Şöyle salata yapacağım. Sonrasında peynir. Yağlı peynir çok seviyorum bunu. Ekmeğe sürmelik. Bir de böyle şey peyniri. Böyle çökelek gibi. Güzel oluyor bu da. Biraz da ondan aldık. Sonrasında bir tane brokoli aldım. Bunun haşlayıp salatasını çok seviyorum. Bir tane bundan aldım. Sonrasında eşime küllük aldık bir tane. Galatasaray'la. Şöyle. Sonrasında ananas aldım bir tane. Orada kestirdim ananası. Çok seviyorum bunu da. Sapını da aldım. Bunu e, çay yapacağım. O yüzden bırakmadım orada. Sonrasında salatalık aldım. Bir tane patates ezeceği aldım. Şöyle. Bu arada oturma odasını çekiyorum. Yani zaten görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Sonrasında çok yorulduk. O yüzden hemen çekeyim dedim. Bir de hibisküs aldım. Bunun çayını deneyeceğim işte. Çok övüyorlar hibisküs, hibisküs çayını. O yüzden biraz aldım denemek amaçlı. Sonrasında şöyle iki tane e, sucuk aldım. Şöyle. Bulgaristan sucuğu. Bunlar çok güzel oluyor. Böyle isli gibi tadı. Çok lezzetli oluyor. Şunlardan aldım iki tane. Sonrasında limonları buraya koymuşum. Limon aldım biraz. Sonrasında biraz muz aldım. Ee, bir de turşu aldım. Karışık turşu aldım. İşte burada biber var. Gözüküyor mu bilmiyorum. Biber, ee, salatalık vesaire. Öyle. Sonrasında acı biber aldım. İnşallah acıdır. Çok seviyorum acı biber. Ee, yarım kilo aldım. Sonrasında biraz pırasa aldım. Börek yapacağım ya da öyle yemeğini seviyorum. Biraz portakal. Orada kal. Portakal aldım. Sonrasında başka bir şey almıştım. Ha, bir de yufka aldım. Birazdan börek yapacağım. Yufka aldım. Son olarak da sonra markete girdik. Marketten de birkaç bir şey aldım. Ee, dönerli İskender kebabı gibi bir şey yapacağız böyle. İki tane şey aldım. Döner. Şöyle.
Tadına çok güzel oluyor soslu. Sonrasında bir tane ayran aldım. Hmm, sonrasında biraz havuç. Pazardan almayı unutmuşum. Ben de marketten aldım havuçları. İki tane de oğlum şöyle ozma aldı. Evet, bu kadar arkadaşlar videom. Umarım beğenmişsinizdir. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerleydik. İnşallah beğenirsiniz, severek takip edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.